Evet sevgili arkadaşlar, merhabalar. Üniversitemizin tıp fakültesinin internlerimize yönelik hazırladığı bu köprüden son çıkış programında sizinle beraberim. Gerçi bu programın adı belki köprüden önceki son benzinlik olsa daha iyi olabilir. Çünkü son bilgiler e, burada toparlanmış oluyor. Size büyüme geriliğinden bahsedeceğim. Aslında intern arkadaşlarımıza tanıdık gelecek bu. Çünkü her pediatri bloğunun başında buna benzer bir sunum anlatıyorum. O yüzden burada biraz daha genel bir bakış açısı verecek şekilde biraz farklı bir sunum hazırlamış oldum. Sunumumda kare kodlar da göreceksiniz. Onları eğer telefonunuza okutacak olursanız eğer ilgili adrese ulaşmanız kolay olacak. Sunumum kırk slayttan oluşacak. Bu konunun öneminden biraz bahsedeceğim. Boyu nasıl, yani büyümeyi nasıl takip ediyoruz boy ölçümüyle, boy ölçümünü nasıl yaptığımızı, nasıl değerlendirdiğimizi anlatacağım. Çeşitli normalin varyantı büyüme şekillerini tarif edeceğim. Ve nihayetinde de ne zaman büyüme geriliği düşündüğümüzü ve yönlendirdiğimizi, yönlendirmenizi beklediğimizi size anlatacağım. Büyümeyi neden takip ediyoruz? Çünkü aslında bu işaretli olan normalin varyantları dışında çeşitli başlıklarda birçok patolojik durumların yansıması büyüme geriliği. Dolayısıyla bunları saptayabilmek için, nedeni değerlendirmek için, erken dönemde yakalayabilmek için büyümeyi takip ediyoruz. Zira bizim puberteyi evrelendirmede kullandığımız e, standartları oluşturan Doktor Tanner de seksen altı yılında büyümenin sağlık durumunun bir aynası olduğunu tarif etmiş. Büyüme konsepsiyonla başlıyor. İki hücrenin birleşmesinden pubertenin son evresine kadar devam ediyor. Ancak günlük değil, yani her gün uzamıyor çocuklar. Aralıklı uzama atakları meydana geliyor. Peki boyumu takip etmeliyiz, ağırlığımı takip etmeliyiz büyüme için diye soracak olursanız, aslında bebeklik döneminde özellikle ilk bir yaşta ağırlık artışını takip ediyoruz. Bir yaşından sonra da uzamayı esasen dikkate alıyoruz büyümenin değerlendirilmesinde. Dolayısıyla boy ölçümü önemli bir basamak, hassas bir durum. Şimdi gideceğiniz birçok yerde bu gördüğünüz tartı ve ona iliştirilmiş olan çubuğu göreceksiniz. Bu çubuğun kendisi sağa sola oynar. Ucundaki dil aşağı yukarı oynar. Dolayısıyla çok sağlıklı fikir vermeyecektir. O yüzden biz de bölümümüzde duvara monte bir stadiometre kullanıyoruz. Ancak bunun da numaratörü sık sık arızalanınca kendimiz bir çözüm bulmak zorunda kaldık. İçine bu şekilde boyu yapıştıracak şekilde bir formül bulduk. Bu şekilde bu cihazlarda ya da herhangi bir şekilde duvara yaslayıp bir ölçüm yaparken e, her vücudun önemli noktalarının duvara temas ettiğini, dik durulduğunu ve e, başın da şu gördüğümüz çizgide e, tutulduğunu netleştirmenizde fayda var.
Bebekler için de yatar vaziyetteyken boy ölçümü yapıyoruz. Ancak burada da sık sık karşınıza çıkacak olan boy ölçüm yönteminde e, bu uçlar hareketli ve boy ölçümünü sağlıklı bir şekilde vermeyecektir. O yüzden biz de bu şekilde hareket kabiliyeti çok az olan, çok az esneyen yatay durumda boy ölçmek için aparatlar kullanıyoruz birimimizde. Şimdi sekiz yaşında bir erkek çocuk. Boyu ölçülmüş yüz on sekiz santimetre. Bu bizim için ne ifade edecek? Çeşitli antropometrik ölçümlerin diğer çocuklara göre hangi düzeyde olduğunu değerlendirmek için aslında en kullanılan, en yaygın kullanılan ölçüt persentil. Persentil sistemi küçükten büyüğe doğru sıralanmış tüm ölçümleri yüz parçaya bölen bir sistem. Şöyle diyelim, sekiz yaşında herhangi bir sağlık sorunu bulunmayan yüz kırk dokuz çocuğun boy ölçümünün yapıldığını düşünelim. Ve en düşük ölçümden en yüksek ölçüme şeklinde sıralandığını düşünelim bütün çocukların. Bizim bu değerlerden örneğin elli persentil bulmak için kullanmamız gereken formülü görüyorsunuz. elli persentil için bu popülasyonda yetmiş beşinci sıradaki ölçümün elli persentile denk geldiğini görüyoruz. Çocuğumuzun bu yaş grubunda elli persentil yüz yirmi altı virgül dokuz santim, yüz on sekiz santim biraz düşük görünüyor. Acaba alt sınır nedir diye düşünecek olursak, persentil sisteminde normalin alt sınırı üç persentil olarak tarif ediliyor. Dolayısıyla üç per-, üçüncü persentili bulmak için formüle koyduğumuzda dört buçuk. Tabii bu doğal bir sıra değil. Bu durumda dört buçuğu arasında bulunduğu dört ve beşin aralıklı ortalamasını aldığımızda bu yaş grubu için üç persentil uzunluk değerini bulabiliyoruz. Bu şekilde üç yaşına kadar yatarak, iki yaşından on sekizine kadar ayakta ülkemiz için boy ve kilo ölçümlerinin, e, bunda baş çevresi versiyonu da var. Persentil eğrileri, e, duayen hocamız Profesör Doktor Olcay Neyzi ve ekibi tarafından, e, İstanbul'da, e, oluşturuldu ve güncel olarak da bunu kullanıyoruz. iki bin sekiz yılı itibariyle son veriler mevcut. Bu eğrilere baktığımızda ne görüyoruz? Aslında farklı büyüme dönemleri olduğunu görüyoruz. İnfant döneminde hızlı, çocukluk döneminde daha yavaş, puberte döneminde ise tekrar bir hızlanmanın olduğu dönemi görebiliriz. Ancak bu eğrilerin toplum düzeyinde bilgi verdiğini vurgulamak istiyorum. Ne demek bu? Yani mesela bütün çocuklar elli persentilde olmak zorunda değil. Burada hastamızın az önce boyunu vermiştim. Hesapladık. üç persentilin hemen üzerinde bir yere denk geliyor. Aklımıza hemen şu soru gelmeli. Acaba anne babasına göre durumu nedir? Bunun için Ebeveyn boyunlarını değerlendirmemiz lazım. Çünkü çocukların yüzde doksanı ebeveyn boylarından hesapladığımız hedef boyun artı eksi beş santim aralığında bulunmakta. Peki bunun için ne yapmamız lazım? Beyanları değil, anne baba boyunu bizzat ölçerek hesap, hesaplama yapmamız gerekiyor. Çünkü kendim şahit oldum, beş ila on santim farklı boy, e, değeri veren ebeveynler olabiliyor. Peki bu boyları ölçtük, hesaplamaya koyalım. Ee, kızlar için anne baba boyunu topladığımızda on üç çıkartıp ikiye bölüyoruz. Erkekler için anne baba boyunun toplamına on üç ilave ediyoruz, ikiye bölüyoruz ve hedefi buluyoruz. Ve arkasından da artı eksi beş santimi alıyoruz burada olduğu gibi. Dolayısıyla üç persentin hemen üzerinde olan bir çocuk anne baba boyuyla uyumlu bir yerde. Dolayısıyla kesitsel olarak hem toplum sınırları içerisinde hem de anne babaya göre uyumlu bir yerde, şu halde kesitsel veriye dayanarak başka bir sorun yoksa bir olumsuz durum düşünmemize gerek yok. Ve bir çocuk tek bir eğriyi takip etmek zorunda değil. Yani örnek veriyorum, bir çocuk on persentilde doğduysa yetişkin döneme kadar on persentile gitmesini beklemiyoruz. Ya da yetmiş beş persentile doğduysa yetmiş beş persentile devam etmesi şart değil. Bunun için iyi bilinen bir örnekle başlamak istiyorum. Catch-up büyüme. Burada ilk üç yaşın persentil eğrisini görüyoruz. Şurada örnek verdiğimiz bir, e, yeni doğan hedefe göre geride doğmuş. Yani anne babasına göre daha iyi bir boy değerine sahip olmasını beklediğimiz çocuk bir şekilde hamilelikte yaşanan sorunlardan ötürü iyi beslenememe vesaire daha düşük bir doğum ağırlığı veyahut boyuyla dünyaya geldiğinde doğumdan sonra büyümede hızlanma gösterirler ve altı ila on sekiz aya kadar hedef aralığa ulaşmasını bekliyoruz. Yani bu büyümeyi bekliyoruz, yapmasını takip ediyoruz ve bunu catch-up büyüme olarak tarif ediyoruz. Dolayısıyla infant döneminde bu şekilde bir persentil eğrisinin çaprazlanması söz konusu. Aslında benzer önemde ama daha az bilinen bir durum ise catch down. Bu nasıl bir durum? Aslında anne babasından ötürü beklediğimiz hedefi daha düşük bir yerde olan ama iyi beslenmesi vesaire nedenlerle daha doğduğunda daha iyi pozisyonda olan bir bebeklerin çoğunluğu üç altı aydan itibaren yavaş büyürler ve dokuz ila yirmi aylık dönemde hedef aralığa inerler. Dolayısıyla burada da bir persentil eğrisinin çaprazlanması söz konusu. Ama hedef aralığa iniyor. İlave bir sorun olmadığını değerlendiriyoruz ve bunu catch down olarak değerlendirebiliyoruz. Infant döneminden başka dönemlerde de bu şekilde persentil eğrilerin çaprazlanması var. Özellikle puberte döneminde bunu görüyoruz. Çünkü pubertenin başlama yaşı ve dolayısıyla pubertel büyüme hamlesinin zamanlaması bireyler arasında farklılık gösteriyor, çok değişkenlik gösteriyor. Bütün çocukların aynı anda büyüme hamlesi yapmasını beklemiyoruz.
Ya bu büyüme hamlesinin cinsiyetler arasında da farklara sahip olduğunu biliyoruz. Mesela kızlarda büyüme hamlesi ergenliğin daha erken döneminde ve bir defa büyüme hamlesi olduğunda yirmi ila yirmi beş santim uzuyorlar. Menstruasyon sonrasında da aslında kanama e, olduktan sonra da e, uzama durmuyor. Birçok ailenin bu şekilde bir e, endişesi var. Ancak kendim on santimetreye kadar uzayan çocuğu gördüm menstruasyondan sonra. Literatür bilgisi ise menstruasyon sonrasında beş ila yedi buçuk santim uzama şeklinde. Erkekler pubertenin daha geç evrelerinde boy atıyorlar. Testislerin yaklaşık on ila on iki mililitre düzeyine gelmesinden sonra ve yaklaşık olarak yirmi beş ila otuz santimetre daha çok boy sıçraması görüyoruz. Burada en sık gördüğümüz örnekleri tanımlamak istiyorum. Erkeklerde pubertenin gecikmesi e, kızlara göre daha sık karşılaştığımız bir durum ve bu çocuklar aslında hedefe göre daha hedefle uyumlu bir yerde doğarlar. iki üç yaş gibi alt sınıra inerler. Çocuk döneminde sabit bir şekilde kulvarı takip ederken ergenlik döneminde yaşıtlarının daha erken boyatması sonucunda biraz geride kalır görünürler. Ama arkasından bu çocuklar da büyüme hamlelerini tamamlarlar ve hedef boya ulaşırlar. Kızlarda ise özellikle de çocukluk döneminde iyi beslenme vesaire nedenlerle daha iyi bir hedefe göre daha iyi bir boy değerine sahip olan çocuklar yaşıtlarına göre biraz daha erken ergenliğe girerler, daha önce boy hamlesi yaparlar ve nihayetinde hedef boy aralığına ulaşırlar. Dolayısıyla özellikle infant ve puberte döneminde persentil eğrilerinin çaprazlanmasını görebiliyoruz. Ancak çocukluk dönemi büyümenin hem daha yavaş olduğu hem de daha stabil olduğu bir dönem. Yaklaşık dört ila yedi santim yıl şeklinde bir uzama bekliyoruz çocuk döneminde. Özellikle de pubertenin başlama dönemine yakın vakitlerde bu üç santim yıla kadar bile yavaşlayabilir. Ve daha stabil derken neyi kastediyorum? Çocukluk döneminde bir persentil geç, eğrisi geçmesini doğal kabul edebiliriz. Mesela on persentilde ise bir çocuk yirmi beş persentilde çıkabilir altta bir patolojik neden olmadan ya da on persentilde ise üçe inebilir ama daha aşağıya inmesi, yani birden fazla persentil eğrisi kaybı olması, örnek veriyorum elli persentilden on persentile inmesi büyük ihtimalle patolojik bir duruma izah eder. İnfant döneminde, puberte döneminde bunu doğal olarak görebiliyoruz. Şimdi sekiz yaşındaki erkek çocuğumuzu ölçtüğümüzde boyu yüz on üç santim olsa persentil eğrileri bunu izah edebilecek mi? Gördüğünüz üzere alt sınırı burada sadece çizebiliyoruz. Burada işaret koyabiliyoruz ancak üç persentilin az altında, çok altında bu konuda net bir şey söylemek mümkün değil. Burada devreye standart deviyasyon skoru, kısaltması S D S ya da Z skoru şeklinde devreye giriyor.
Böyle antropometrik ölçümlerin yapıldığı durumlar genelde normal dağılıma sahip olurlar ve normal dağılıma sahip olduğunu gördüğümüzde biz hem ortalamayı hem de standart sapmayı hesaplayabiliyoruz. Ve bu hesap sayesinde herhangi bir çocuğun boyunun ortalamaya olan mesafesini standart sapma üzerinden tanımlayabiliyoruz. Buna standart sapma skoru diyoruz. Burada örnek verdiğim çocuğun boyunu koyup formül hesaplama yaptığımızda eksi iki virgül altı S D S'de olduğunu görebiliyoruz. Az önce belirtmiştim, üç persentil çocukların boyunu tarif etmek için alt sınır olarak kullandığımız rakam S D S olarak da eksi ikinin altı büyüme geriliği, boy kısalığı şeklinde tarif ediliyor. Peki bu hesaplamaları hep manuel mi yapıyoruz? E, hayır. Ulusal tek derneğimiz olan Çocuk Endokrinolojisi ve Diyabet Derneği himayesinde geliştirdiğimiz Chat Çözüm ya da diğer bir adı olan Child Metrics sistemine e, internetten ulaşabiliyorsunuz bu gördüğünüz adreslerden ya da bu kare koddan. Buraya doğum tarihini, <clears throat> cinsiyeti, ağırlık, boy değerlerini, anne baba boyunu girdiğimizde hali hazırda NEISI kriterleri seçili vaziyette, ancak Dünya Sağlık Örgütü ya da Amerika Birleşik Devletleri'nin verilerini de kullanma şansınız var. Bunlarla hesaplama yapabiliyoruz. Ülkemizde yaygın bir kullanım söz konusu. iki bin on yedide devreye girmişti bu sistem ve yakın zamanda aldığım bir veriye göre günlük yaklaşık olarak bin beş yüzün üzerinde kullanıcısı var. Bu rakamları girdiğimizde çocuğun hem persentil değerlerini küsurat ile hem standart sapma skorunu görebiliyoruz. Anne baba boyunun değerlendirmesini yapabiliyoruz. Daha detaya ulaşmak isteyecek olursak çocuğumuzun küsuratlı yaşına göre alt sınır, ortalama ve üst sınır değerleri de görme şansımız var. Ama klasik uygulamamızda olduğu gibi persentil eğrisi üzerinde görmek isteyebiliriz. Burada da persentil eğrisinin üzerinde çocuğumuzun mevcut boyunun işaretlenmesi mümkün. Şimdi sadece sağlıklı çocuklar için mi bu sistem söz konusu? Yok. Gördüğünüz üzere trizomi yirmi birli, Down sendromlu bir çocuğumuz var. Ve bu çocukların da kendilerine özgü persentil eğrileri var. Çünkü büyümeleri diğer çocuklar gibi değil. Altta koyu gri olarak gördüğünüz sağlıklı çocukların, e, boy ve kilo persentilleri. Altta ise Down sendromlara özel çocukların büyüme eğrilerini görüyoruz. Bunlara dair otomatik hesaplamaları da sistemimizde yapabiliyoruz. Ana sayfada sendrom hastalıklara tıkladığınızda Down sendromu dahil beş hastalık için hesaplama yapmak mümkün. Bu sistem bir aplikasyon, uygulama şeklinde de mevcut. Her iki uygulama merkezinde bulunuyor. Şu ana kadar dört binin üzerinde her iki sistemden ayrı ayrı indirilmiş vaziyette. Yaklaşık olarak iki megabayt boyutunda. Ha, belirteyim, bundan biz para kazanmıyoruz. Sadece bakımın daha standart ve daha kıymetli olmasını sağlamaya yönelik bir gayret bu. E, pediatri ile hiçbir işim yok diyene kadar indirip kullanmanızı tavsiye ediyorum.
Peki çocuğumuzun e, ebeveynlerin boyunu ölçtük. Bunları e, ister persentil eğrilerin üzerinde manuel, ister otomatik yöntemlerle hesapladık, değerlendirdik. Hangi çocuklar konusunda endişe etmeyiz, hangi çocukları değerlendirmeliyiz? Bu soruya literatürde de yanıt aradığı görülüyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün İngiltere, Finlandiya, Almanya gibi ülkelerin e, bu konuda araştırmaları var. Ancak Hollanda'nın altını çizmek isteyeceğim. Çünkü on yaş altı çocuklar için geliştirdikleri sistemleri, yönlendirme sistemlerini on yıldır uygulamaktalar. Ve yakın zamanda yayınladıkları bu yazıyla, buradan ulaşabilirsiniz bu yazıya, on yaşın üzerindeki çocuklar için de sistem geliştirmişler ve mevcut uygulamalarında iyileşmeler yapmışlar. Bu konuda biraz bilgi vereceğim size. Kendilerinin de makalede bizzat vurguladıkları gibi tek bir algoritma ya da uygulama klinik değerlendirmenin yerini tam olarak alamıyor. Dolayısıyla sadece boy değeri bunun altında bu çocuğu yönlendirelim şeklinde bir durumu değil, gelişim basamaklarına gerilip olup olmamasını, davranış sorunları varlığının, yani bir önceki videoda bugün Ayhan hocamızın bahsettiği ergenlik belirtilerinin erken çıkması ya da vakti geldiği halde ortaya çıkmaması durumlarının ya da bir ebeveynin ya da ebeveynlerin çok kısa olması halinin mutlaka değerlendirmeye alınması gerekiyor. Fizik muayenede bizim için boyun yanında tabii ki ağırlık da önemli. Ağırlığın düşük olması sistemik hastalıkları ya da malnütrisyonu ya da kilo alımı ile beraber büyümenin yavaşlaması standart bir şekilde aklınıza gelecek şekilde Cushing sendromunu düşündürmeli. Baş çevresi mikrosefaliye, özellikle pituiter gelişim ya da sendromik hastalıklar açısından bize fikir verecektir. Ya da fizik muayenede bu bebekte görüldüğü üzere ekstremite gövde orantısızlığı ya da düşük kulak, e, pitozis, kalın dudaklar şeklinde daha da listenin uzayabileceği şekilde dismorfik bulgular olması ya da bu kız çocuğunda görüldüğü gibi dirsek düzeyinde dışarı doğru bir açılanma, yani cubitus valgus olması boy, büyü, boy kısalığı ya da büyüme geriliğini değerlendirirken bizim için önemli ipuçları. Ya da bunun dışında her türlü patolojik özellikler klinik değerlendirmeye dahil edilmeli. Peki bu kılavuza bunlar eşliğinde dönecek olursak ne demişler? iki yaşın altında term ve doğum ağırlığı iki bin beş yüz gramın üzerinde olan çocuklar için demişler ki eğer siz ölçtüğünüzde boyu eksi üç S D S'nin altındaysa mutlaka yönlendirin. altı ila on iki ay arayla baktığınızda boy eksi iki buçuk sanat sapmanın altında kalıyorsa yine yönlendirilmesi gerekiyor. Bunun dışında böyle olmasa bile gelişim basamaklarında gerilik, kilo alımının geride olması ya da fizik muayenede dismorfik bulgular dahil olmak üzere patolojik bulgular olması halinde hastanın yönlendirilmesi gerekiyor.
Peki çocukluk döneminde nasıl? Boy bir sefer ölçtünüz, eksi iki buçuk S D S'nin altında ise, anne baba dahi kısa olsa bile, ya da boy eksi iki S D S'nin altında ve en az biri varsa, yani doğum ağırlığı ya da boyu eksi iki S D S'nin altındaysa, yani biz beş yaşına gelen bir çocuğun doğumla ilgili yani natal öyküsünü almamız, almalıyız. Bu tarif ettiğim kriter neye karşılık geliyor? S G A'ya karşılık geliyor. Yani doğum haftasına göre düşük boy ya da ağırlığa denk geliyor. Bunun hesaplamasını da biraz önce tarif ettiğim sistemden, yeni doğan sekmesinden hem ulusal hem de uluslararası verilere göre yapmak mümkün. Eğer e, hedef boy S D S'sine göre en az bir virgül altı S D S de kısalık söz konusuysa boyun eksi iki S D S'nin altı olduğu durumlarda, yani örneğin olgunun boyu eksi iki virgül iki S D S'de ve hedef boyu eksi sıfır virgül altı S D S'den daha ileri bir yerdeyse, yani çocuk ebeveynlere göre kısaysa da yönlendirilmesi gerekiyor bu yaş grubunda. Bunun yanında ailenin tarif ettiğine dayanarak büyümenin yavaşladığı dönemden itibaren boyun en az bir S D S gerilemesi, yani yaklaşık iki persentil eğrisi gerileme olması haline yönlendirilmesi gerekiyor. Az önce de bahsetmiştim ama vurgulamak istiyorum. İnfant ve puberte dönemlerinde büyümenin eğrileri çaprazlayabildiğini biliyoruz. Altından normal sebepler çıkacağını düşündüğümüz halde. Ancak çocukluk döneminde, yani üç ila dokuz yaş arasında boyun bir persentinden daha fazla kayba uğraması büyük ihtimalle patolojik bir sebeple alakalıdır. Peki boy normal aralıktaysa da herhangi bir durumda yönlendirmek gerekecek mi? Evet, bu da dikkate alınmalı. Boy alt sınırın hemen üzerindeyse ve hedef boya göre, yani anne babaya göre en az iki S D S daha kısa ise ya da boy ne olursa olsun, yani çocuk aslında belki yirmi beş persentilde bile olsa büyümenin yavaşladığı dönemden itibaren boyun en az iki S D S gerilemesi, yani üç persentil eğrisi kayıp olması halinde de boy normal aralıkta olsa dahi yönlendirilmesi gerekiyor. Bunun dışında ilk başta bahsettiğim klinik ihtiyaçlar, yani motor mental gelişim öyküsü, dismorfik bulgular ya da patolojik bulgular olması da yine yönlendirilme için bir endikasyon. Bu makalede ilk defa belirtmişler on yaşın üzerindeki yönlendirme kıstaslarını ve belki de bu yüzden biraz az sayıda on ila on yedi yaş arasındaki bir çocukta eğer boy eksi iki buçuk S D S'nin altındaysa yönlendirilmesi gerektiği ifade edilmiş. Bunun dışında ergenlik belirtilerinin erken çıkması ya da bu yaş için daha gerçekçi olacak şekilde gecikmesi halinde ya da büyüme hızının yavaşlaması halinde hastanın yönlendirilmesi gerektiğini ifade etmişler.
Toparlayacak olursam, biz eğer bir çocuk yaş grubu ve cinsiyete göre kısaysa mutlaka değerlendirmeliyiz. Yaş ve grubu ve cinsiyete göre normal aralıkta ancak ebeveynlere göre kısaysa ya da büyüme hızı düşükse değerlendirmeliyiz. Bunun için büyüme eğrilerini de kullanabiliriz ya da internet tabanlı derneğimizin resmi uygulaması olan bizim tarafımızdan geliştirilen Childmetrics chat çözüm sistemini kullanabilirsiniz. Farklı normal büyüme şekilleri olduğunu özellikle infant dönemi, puberte döneminde vurgulamak istiyorum. Ve sadece boy değerleri değil, yönlendirme açısından boy dışında ek faktörlerine dikkate alınması gerektiğini belirtmek istiyorum. Ve son olarak bu sistemi beraber geliştirdiğimiz Ege Üniversitesi'nden öğretim üyesi arkadaşım Doçent Doktor Samim Özen ve derneğimizin o dönem yönetim kurulu üyeleri Profesör Doktor Rüveyde Bundak, Profesör Doktor Selim Kurtoğlu, bölümümüzde beraber çalıştığımız sevgili abim Profesör Doktor Ayhan Abacı, ee, özellikle kan basıncı değerleri konusunda bana çok yardımcı olan eşim Profesör Doktor Belde Kasap Demir ve istatistik hesaplamalar konusunda her zaman desteğini benden esirgemeyen sevgili arkadaşım Doçent Doktor Güven Özkaya'ya teşekkür etmek istiyorum. Bu Childmetrics sistemini yine üniversitemizde bulunan Depark'ta bulunan Infomedica ile gerçekleştirdiğimizde vurgulamak istiyorum. Dikkatiniz için teşekkürler.